Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuyacağımız hadis-i şerifimiz Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif, bir hadiseyi bizlere anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu bir hadiseyi ve oradan biz kendimize nasıl örneklikler alabiliriz? Dinimizi yaşama konusunda ahlakımızı, edebimizi, terbiyemizi, konuşmamızı, bütün bunları Efendimiz'e nasıl uyarlayabiliriz? Güzel bir örnek. Lemma kâne yevmu Huneynin âthera Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nâsen fil kısmeti. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettikten sonra Huneyn Savaşı oldu. Tabi bu savaşta da çok fazla ganimet elde edildi. Çok fazla. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ganimetleri dağıttı.
Tabii bir de Efendimizin kendi payına düşenler var. Onlardan da bol bol Efendimiz verdi. Fakat herkese böyle aynı vermedi. Bazılarına biraz fazla verdi. İşte kimisine 100 deve verdi, kimisine bir o kadar daha verdi. Efendim bir başkasına daha. Bu fazla verdikleri de Müslüman olmuşlar ancak kalpleri tam İslam'a ısınmamış. Onlara biraz fazla verdi. Belki biraz fazla verildiği zaman işte mal veriyor, deve veriyor, efendim koyun veriyor vesaire falan. Kalbi biraz daha İslam'a ısınır da İslam'ın karşısında olmaz. Bunlara müellefe-i kulüp deniliyor. Bunlara zekat da veriliyor. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu taksimatı yaptıktan sonra müellefe-i kulüpe böyle fazla verdi ya, sonra birisi bunu az gördü. Yani Efendimizin bu taksimatı, halbuki Efendimiz askere verilecek o ganimeti tam dağıttı. Onda bir sıkıntı yok. Diğerlerinde de sıkıntı yok. Efendimiz kendi payından, kendisine ait payından dilediğine fazla verir. Bu onun tasarrufudur. Ama birisi ve birkaç kişi böyle var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir anlamda itiraz etti. Peygambere itiraz edilir mi? Ama Peygamberimiz döneminde yaşayıp da böyle imanın böyle kalbine tam yerleşmemiş olduğu kişilerde bu ve buna benzer hususlar maalesef görüldü. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için şöyle bir söz söyle. Tabi Efendimiz orada yok. Orada konuşuluyor. Abdullah İbni Mesud da orada. Dedi ki, vallahi inne hâdihi kısmetun ma udile fiha. Bu yapılan, bu taksimat adaletli olmadı dedi. Sonra ve ma uride fiha vechullahi, yani bu yapılan taksimatta Allah rızası gözetilmedi dedi. Halbuki bunu yapan ki Peygamberimiz. Yani Peygamberimiz Allah'ın rızasını gözetmeyecek, adaletli olmayacak. Böyle bir şey mümkün değil. Tabi Abdullah İbni Mesud bu çirkin sözü duydu Efendimizle alakalı. Ben de bunu Resulullah'a haber vereceğim dedi. Sonra gitti Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu söylenen sözü söyledi. Fakat sonrasında öyle bir durum oldu ki Abdullah İbni Mesud Efendimizin o sözü duyduktan sonra onun yüz hattının nasıl değiştiğini de bize tasvir ediyor ve diyor ki fetegayyara vechuhu hatta kâne sırfi. Yani Efendimizin yüzü birden böyle kıpkırmızı oldu. Yani çok rahatsız oldu. Bu sözden çok rahatsız oldu. Femen ya'dilu idâ lem ya'dilillahu ve rasuluhu, yani Allah ve Resulü adil olmayacaksa kim adil olacak?
Bunu böyle söyledikten sonra Efendimiz şunu da ilave ettiler. Yerhamullahu Musa, Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a rahmet etsin. Şimdi bir örnek verecek orada. Fakat udiye bi eksere min hada, bu yapılanlardan daha fazlası Musa'ya yapıldı. Fesabara, o sabretti. Çünkü Musa Aleyhisselam'a da kavmi çok fazla eziyet ettiler. Onu hatırlattı Efendimiz. Yani sen buna sabret diye Efendimiz kendi kendine bu sözü söylemek suretiyle bize de bir örneklik vermiş oldu. Musa Aleyhisselam bundan daha büyük yapıldı. Fakat o sabretti. Tabi bu durumu görünce Abdullah İbni Mesud Efendimizin yüzü kıpkırmızı oldu. Çok rahatsız oldu bu sözü duyunca. Bu sefer dedi ki kendi kendine Abdullah İbni Mesud, La cereme la erfa'u ileyhi ba'da hadisen, artık bundan sonra hiçbir sözü peygamberimize iletmeyeceğim dedi. Yani duyun, söylemeyeceğim dedi. Çünkü Efendimiz üzülüyor, rahatsız oluyor. Dolayısıyla bundan sonra hiç söylemeyeceğim diye Abdullah İbni Mesud'un böyle bir sözünü naklettiğini de görmüş oluyoruz. Şimdi burada neyi gördük? Bir, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşa katıldıktan sonra savaşa katılanlara ganimeti adaletli bir şekilde taksim etti. Kendisine düşen pay var. Bu payı da müellefe-i kulüp denilen kalbi İslam'a ısındırılmak istenen kişilere biraz fazla fazla verdi. Yani onlar kalpleri imana iyicene ısınsın, İslam'ın da aleyhinde olmasınlar, karşısında da olmasınlar. Bunlar yeni Müslüman oldular. Mekke fethedildikten sonra Müslüman oldular. Dolayısıyla bunların kalbi İslam'a ısınsın diye Efendimiz onlara biraz fazla verdi. Bu sefer bir kısım insanlar, onlar belli zaten, çok da fazla değil. Yahu dedi, bu taksimat adaletli yapılmadı, burada Allah'ın rızası gözetilmedi deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu sözü Abdullah İbni Mesud ulaştırdı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Allah ve Resulü adil olmadıktan sonra kim adil olacak? Allah Musa'ya rahmet eylesin, ona bundan daha fazla kavmi eziyet etti de o sabretti buyurdu. Abdullah İbni Mesud da ben dedi bundan sonra artık dedi daha dedi Efendimiz'e hiçbir sözü ulaştırmayacağım dedi. Şimdi burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylenen, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme onun adaleti tesis için geldi zaten, Allah rızası için geldi, yeryüzüne bunun için en güzel örnek olmak için geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'e böyle söylenmesi de gerçekten çirkin bir husus, doğru bir husus değil ama Efendimiz ne yaptı? Sabretti. Ve orada karşı tarafa onun kalbini kıracak da bir söz de söylemedi. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin.
Şimdi burada Efendimizin taksimatını adaletli bulmayan kişinin sözünü gördük. Efendimiz ne dedi? Allah Musa'ya rahmet etsin dedi. Çünkü ona bundan daha fazlası yapıldı ama o sabretti. Şimdi neler yapıldı Musa Aleyhisselam'a? Bunların detayları zaten Kur'an-ı Kerim'de var. Ancak bir iki örneğini ifade edelim. Mesela Bakara suresi 55. ayeti kerimede Musa Aleyhisselam'a onun kavmi şu sözü söylediler. Bize Allah'ı apaçık göstermediğin müddetçe sana asla inanmayız. İki işi yokuşa sürüyorlar. Allah'ı bize göster, ancak o zaman inanırız dediler. Bir başka ayet-i kerimede Maide suresi 24'te de sen ve Rabbin gidin harbedin, biz burada bekleyeceğiz. Yani Musa Aleyhisselam harbe çağırıyor. Sen ve Rabbin gidin. Nasıl Rabbin var kazanırsınız. Yani böyle ukala ukala adamlar. Hatta onlara bol bol nimet verdi Rabbimiz. Bunlar Bakara suresi 61'de ifade edildiğine göre biz tek çeşit yemek yemeyiz, buna sabredemeyiz diye nimete de nankörlük ettiler. Onlara ikram edilen nimete de nankörlük ettiler. İşte bu ve buna benzer örnekleri Kur'an-ı Kerim'de buluyoruz ve Ahzab suresi 69. ayeti kerimede Allahu Teala biz Müslümanlara Peygamber Efendimiz'e nasıl bağlanacağımızı, ona nasıl itaat edeceğimizi, Efendimizin ahlakını nasıl ahlak edineceğimizi burada Musa Aleyhisselam'ın ismi zikredilerek bizlere hatırlatılıyor. O da şudur: ey müminler, Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Yani Peygamberimiz bizim peygamberimizdir. Musa Aleyhisselam'a kavmi eziyet etti. Biz peygamberimizi eziyet etmeyeceğiz. Ya hocam Efendimiz vefat etti, 1400 sene geçti aradan, biz nasıl eziyet edeceğiz diyecek olursak, Efendimizin sözlerini efendim böyle lakayt bir şekilde dinler, Efendimizin sünnetine ittiba etmez, Efendimizin nasihatlerine, Efendimizin tavsiyelerine, Efendimizin ikazlarına böyle ciddi bir şekilde onları sahiplenmez de ya bu hadis ve bunlar uydurma ya, bunlar sonradan yazıldı ya gibi böyle İslam düşmanlarının üretmiş olduğu fikirleri benimsersek Allah göstermesin, biz de bu sefer ne olur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kavminin Musa aleyhisselama böyle eziyet ettiği gibi Efendimiz'e de eziyet etmiş oluruz ki cezasını da sıkıntısını da biz görmüş oluruz. Çünkü dünyada mutlu olmak isteyen Resulullah'ı örnek alsın. Dünyada huzurlu olmak isteyen Resulullah'ı örnek alsın. Ailede huzurlu, mutlu olmak isteyen Resulullah'ı örnek alsın. Ticarette başarılı, bereketli bir kazanç elde etmek isteyen, huzurlu bir ticaret yapmak isteyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnek alsın. Çocuklarını İslam terbiyesi üzerine itaatkar bir şekilde yetiştirmek isteyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem örnek alsın ve ahirete de Müslümanca göç etmek, ahirette de Müslümanca muamele görmek ve cennette de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmak isteyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnek alsın. Rabbimiz cümlemizi Efendimiz'i en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Şimdi gelelim bir diğer hadis-i şerife. Burada müjdeler var. Yanlış bildiğimiz bazı hususlar var. Onlara da düzeltme var. Anlayan için, idrak eden için normal yaşadığımız hayatı güzelleştiren müjdeler var. Hayata adeta bakış açımızı değiştirecek ilkeler var. Kim rivayet ediyor bu hadis-i şerifi? Enes radıyallahu anh. Enes radıyallahu anh Medineli Müslümanlardan, böyle 9-10 yaşlarında annesi Efendimizin yanına getirdi. Bu sana hizmette bulunsun dedi. 10 sene kadar Efendimizin hizmetinde bulunan bir sahabi. Sabah evinden çıkar, Efendimizin yanına gelir. Akşama kadar Efendimiz bir yere gönderirse şunu şuraya götür, şunu getir, şunu şunu söyle gibi, şunu çağır gibi. O onu yapardı. Efendimizin terbiyesinde büyüdü. Akşam olunca da evine yatmaya gider idi. Ve Efendimiz Enes radıyallahu anh ailesiyle de çok sık görüşür idi. Zaman zaman onların evine gider. Bazen kaylule yapar, bazen yemek yer, muhabbete gider vesaire falan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailece de görüşmüş olduğu bir sahabe Enes radıyallahu anh. Şimdi şöyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel müjde hadis-i şerifini. İzâ erâdallâhu bi'abdihil hayra. Allahu Teala bir kulun hayrını isterse, yani Allah bir kulun hayrını istiyor. Biz isteriz değil mi? Rabbimiz bize hayır dilesin, hayırlar versin. Ama hazır olun. Neymiş o? Accele lehul ugubete fid dünya. Onun böyle bir kısım dünyada günahları vesaire falan bağışlansın diye dünyada ona bazen bela, musibet, eziyet, üzüntü, sıkıntı, dert, tasa, gam, keder verir diyor. Onu dünyada verir. Demek ki Allahu Teala'nın hayrını istemiş olduğu kula ahirete bırakılmaz, onlar da günahkar olarak ahirete gitmesin diye o günahları bağışlayacak tasa, keder, sıkıntı, dert, eziyet, musibet, bela Allahu Teala onu dünyada bir an önce verir diyor, ölmeden önce. Temiz olarak ahirete gidecek. Ve izâ erâdallâhu bi'abdihi şerre, Allahu Teala'nın şerrini istediği kişi. O da neymiş? O da emseke anhu bidenbihi. Allahu Teala onun günahını tutar. Yani onun bağışlanması için ona böyle bir imkan hazırlanmaz. Çünkü o niyette de değil o. Dolayısıyla Hatta yuvafi bihi yevmel kıyameti ve o kimse o günahlarla birlikte ahirete gelinceye kadar Allahu Teala onun günahlarını bağışlattıracak bir kısım dert gibi, tasa gibi, keder gibi, efendim bela gibi, musibet gibi şeyler ona vermez. Şimdi burada şu geliyor. Hani bazen insan diyor ki yahu hep Müslümanlar sıkıntı içerisinde, dert içerisinde, şu kafirlere baksana, gayrimüslimlere baksana, her türlü rahat var onlarda, efendim zenginlik var, şu var, bu var gibi böyle cahilce bazen konuşulabiliyor. Ama biz biliyoruz ki bütün bu hadiselerde bir Müslümanın sıkıntısı, derdi, problemi, efendim tasası, kederi, efendim ekonomik sıkıntıları, ailevi sıkıntıları, velhasıl bunlar normal insani olan bir şeyler. Her insana gelebilecek bir şeyler. Fakat Allah mümin kul için bunları ahirete gitmeden önce özellikle dünyada veriyor ki o kul bunlara sabrettiği zaman temizleniyor, arınıyor. Bir düşüncesi oldu geçmişe ait ya da geleceğe ait bir sıkıntısı oldu, üzüldü. Allah günahlarını bağışlıyor. Efendim evladıyla alakalı bir sıkıntıda efendim bir sıkıntı yaşadı, Allah günahlarını bağışlıyor. Ailesiyle alakalı efendim bir sıkıntı oldu, sabretti, isyan etti, Allah günahlarını bağışlıyor. Ekonomik krizi oldu, efendim geçim sıkıntısı oldu, şu oldu, bu oldu. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu ve buna benzer vesilelerle o kulunu arındırıyor, temizliyor, ahirete tertemiz huzurunu almak için. Elhamdülillah. Demek ki hadiseye böyle bakmak lazım. Ama öbür taraftan bazen şu da oluyor. Yahu ben beş vakit namazını kılan bir adamım, ben hacca giden bir adamım, ben efendim KUR'AN okuyan bir adamım gibi böyle bazı bu ve buna benzer şeyleri söyleyip de ya Allahu Teala bana hastalık verdi ama falanca adam ya da kadın hiç namaz kılmıyor, efendim KUR'AN da okumuyor, dini de yaşamıyor, Allah ona niye vermiyor da bana veriyor gibi bazen duyuyoruz bunları. Dindar insanlardan da duyuyoruz. Yani hacı olmuş, efendim peygamberin sünnetini yaşamaya çalışan bazı insanlarda da. Yani bunu niye söyledim? Yani bu öyle bir durum ki Müslüman bütün bu derde, tasaya, kedere falan Müslümanca bakmalı. Allah'ın bak dediği yerden öyle baktığımız zaman bize verilmesi bir nimettir. Allah bizi dünyada arındırmak istiyor. Ahirette de tertemiz, günahsız huzurunu almak, oradan da cennetinde ebedi olarak ağırlamak istiyor. Ama öbür türlü bir kişiye, inanmayan bir insana ya da gayrimüslim bir insana efendim ya da inanıyor ama çok da böyle bir sıkıntısı, derdi yok. Hiç onu öyle düşünmemek lazım. Dert, yani insan şunu elini açıp da ya Rabbi bana dert ver demez. Böyle dua edilmez. Hani namazda ne diyoruz? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azabennar. Ya Rabbi bize dünyada iyilikler ver, güzellikler ver. Ahirette de bize iyilikler, güzellikler ver. Bizi cehennem azabından koru. Amin. Bunu böyle beş vakit namaz kılan her kıldığı namazda söylüyor elhamdülillah. Demek ki neymiş? Hem dünyada iyilik isteyeceğiz hem de Ahiret için iyilik isteyeceğiz. Şimdi bir kimse madem ki hasta, dert, keder, bela, musibet olunca günahlar bağışlanıyormuş, Allah'ım bana bunlardan bol bol ver de benim de hep günahlarım bağışlansın demek sünnete aykırıdır. Ama başımıza böyle bir şey geldiği zaman bu hadisin bize verdiği mesaj da bu. Biz insanız, başımıza bu tür haller gelir, sıkıntılar gelir, dertler gelir. Bunlara nasıl bakacağız? Demek ki Allah benim hayrımı istiyor. Demek ki Allah benim bağışlanmamı istiyor. Allah günahlardan efendim iyice arınmamı istiyor. O halde ben ne yapacağım? Sabredeceğim. Hem günahlarım bağışlanacak hem de bu sıkıntılara, dertlere, kederlere, bela ve musibetlere dayanma gücüm olacak. Bu da nedir? Kişiyi motive eder elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimizin bu güzel müjdelerine nail olan kullarından eylesin. Şimdi hadis-i şerifin devamında Efendimiz iyicene hafızalarımıza kazınsın ve hayatımıza adeta böyle bir ilke olarak bir el kitabı olur ya mesela, bu da bir hayatımızın böyle unutulmayacak, böyle elimizin altında olan bir sözü, bir ilkesi olacak şekilde şunu bizlere ifade buyurdular. İnne izamel cezai ma'a izamil belai. Bir kimsenin kişinin mükafatının büyüklüğü o kimsenin başına gelen belanın büyüklüğü oranındadır. Yani başımıza ne kadar dert, sıkıntı, musibet, bu ne kadar acı olursa olsun biz sabrettiğimiz zaman mükafatımız da o kadar artıyor. Hasta olduk. İşte korona hastası bir salgında vefat edenler var. Rabbimiz hepsine gani gani rahmet eylesin. Şu anda hasta olanlar var. Rabbim bütün ümmeti Muhammed'in hastalarına acilen şifalar ihsan eylesin. Şimdi bu hastalıklarda kişi sabrettiği zaman o hastalığının boyutları, ağrısı, sızısı ne kadar büyük olursa kişinin sevabı da Allah katındaki mükafat derecesi de o kadar fazla oluyor. Bu ne demek? Hastalığa razı olalım anlamında değil. Hastalık geldiği zaman isyan etmeyelim, biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Dolayısıyla böyle bir motive içerisinde Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bize göndermiş olduğu hastalıklara karşı isyan etmediğimiz zaman dayanma gücümüz, sabrımız artar, sevabımız artar, mükafatımız artar. Ahirete de günahlardan arınmış bir vaziyette çıkmış oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi başımıza gelen ve gelebilecek olan bütün bela musibetlerde, hastalık, keder, dert, gam, keder, eziyetlerde sabır ehli olan ve bu vesileyle günahlarından arınan, ahirette de bu husustaki sevaplarını bol bol alan kullarından eylesin. Efendimiz devam ediyor. Ve innallâhe teâlâ izâ ehabbe kavmen.
Allahu Teala bir topluluğu sevdiği zaman ibtelahum, onlara bela gönderir. Şimdi bu şu, yani bazen yanlış anlaşılıyor. Yani biz bela isteyelim, bela istemeyeceğiz. Ama insanız, altını tekrar çiziyorum, defalarca söylüyorum bunu. Biz insanız, her birimizin başına sıkıntı gelir. Çocukken gelir, gençken gelir, evlilikte gelir, ticarette gelir, yalnızken gelir, toplulukta gelir. Efendim birçok sıkıntıyla, dertle karşı karşıya kalırız. Dolayısıyla bizim başımıza bir sıkıntı, dert, bela, musibet geldiği zaman bilin ki Allah bize bunu sevdiğinden gönderdi. Bizi arındırmak, tertemiz etmek için. Hem arınacağız, hem de sabır ve dayanma gücümüz olacak. Hem de hayatta yaşamamızın bir anlamını ve bu sabretmemizin de ahirette bize kazandıracaklarını böyle idrak etmiş olacağız. Dolayısıyla bol bol sevaba girmiş olacağız. Şöyle bitiyor hadis-i şerif. فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى. Her kim kadere razı olursa, bir bela geldi, sıkıntı geldi, hastalık geldi, musibet geldi, dert geldi, keder geldi, çocuğuyla alakalı, efendim ekonomik efendim yaşayışıyla alakalı, akrabaları, komşularıyla alakalı, velhasıl hayatla alakalı nereden bir sıkıntı, dert, problem gelir de bu Allah'tandır diyerek kadere rıza gösterir de kişi isyan etmezse, işte bu sabrı, bu rızası, bu tevekkülünden dolayı Allah ondan hoşnut olur, Allah ondan razı olur. Elhamdülillah. Zaten Allah'ın rızasından ötede bir şey yok. Sonra ve men sagda felehu suhtu, ve bir kimse de bu bela, musibetler, sıkıntıları da böyle onları kabul etmez de onlara efendim rıza göstermez, isyan ederse, sabretmezse o kimse de kaybetmiş olur. Allahu Teala'nın gazabına uğrar, rızasından mahrum kalmış olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi rızaya tam bir tevekkülle bağlanan kullarından eylesin. Tam bir kadere tevekkülle bağlananlardan eylesin. Kadere tam bir teslimiyetle bağlanan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, sünnet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.